Evet sevgili Dozer üç yüz altmış bir takipçileri, bugün sizlere özel kışın seçilmişi iki bin yirmi üç küresinden tam tamına otuz tane kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Ve şöyle de bir bilgilendirme yapayım sizlere. beş yüz abone olduğum zaman bu videonun altına eğer çekilişe katılmak istiyorsanız e, LoL'deki I D'nizi yazıp ne kadar çok yorum atarsanız da çekilişte kazanma şansınız o kadar çok fazla bu arada arkadaşlar. Tek yapmanız gereken YouTube videosunun altındaki bu videoya yorum yapıp katılmak istediğinizi belirtmektir. Ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok şansınız var. Şimdi kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Kazanan, çekilişi kazanan beş kişiye bin altı yüz R P hediye ediyoruz arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz, tamı tamına bin altı yüz R P. Evet, yanımda Berkay kardeşim ve Enes kardeşim var. Hiç lafı uzatmadan kutu açılımını gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hazırsanız kışın seçilmişi iki bin yirmi üç küresinin otuzuncu küresini açıyorum.
Bismillah.
Oo. Evet, bu kostümü gaylere hediye ediyorum.
Yey.
Gay arkadaşlarıma buradan <laughs> selam olsun.
<chuckles>
<laughs> Evet. yirmi dokuzuncu küreyi açıyorum sevgili dostlar. Oo. Aa, olsun, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Kötü değil.
Ama bin üç yüz elli geliyor hep yani sıkıntı yok.
Destansı kostüm çıkardı. Evet, evet. En azından tırtıl Kog'Maw çıkmasından iyidir.
Yok. Evet.
Evet, devam ediyoruz sevgili izleyicilerim, abonelerim, canlarım, ciğerlerim. Oo.
Geldi. Oo güzel.
Sakat Nami çıktı abi.
O, güzel, güzel.
Sakat Nami. Hatıra içerik olsun. Güzel.
Ama iyi, hatıra hatıra iyidir, iyidir.
Hatıra. Devam. Evet, üçten geri sayar mısın Enes kardeşim? Bu senin için bu kutu.
üç, iki, bir, sıfır.
Ooo, Freljordlu
Evet.
Blacklist.
Sayar, Freljord. Blacklist'teki Berkay kardeşimin ömür boyu oynamayacağı Hero'nun kostümü çıktı. Olsun olsun. Önemli değil.
Black.
Berkay kardeşim, sen de üçten geri sayarsan hemen açıyorum bu küreyi.
Three, two, one, go.
Oo.
Anan. <chuckles> Bana bir şey sorma kanka, Enes söylesin.
Abi sen bir daha üçten geri sayma lütfen.
<chuckles>
<laughs> Bir de ben üçten geri sayıyorum abi. üç, iki, bir.
Say.
Kesin bir tutması yok mu?
Sen de sayma. Sen de sayma. Enes sen say. <chuckles>
Abi fena totem yaptım, izle şimdi bak. Abi üç, iki, bir, sıfır.
Say bakayım. Güzel.
Bak, adam yazıyor.
Enes Lux oynuyor abi. Adam midde sabah akşam Lux oynuyor.
Abi.
Onu inat Riot aradım ben az önce Riot'u, dedim ki abi biz kutu açılımı yapacağız dedim. Şöyle bir Lux çıkar da. Desin ki bugün şanslı günüm değil. Ona sebep yani. Ama bir kırmızı çıkartalım artık he. Hadi bakalım. Tabii bütün kırmızı kostümleri topladık.
Evet, evet.
Kırmızı çıkmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burnumdan açabilir miyim arkadaşlar? Bir saniye.
Açma kardeşim.
Kardeşim bu videoyu burada sonlandırıyorum. Yeter artık. Tarık kostümü çıkıyor sabahtan beri. Bu bir işaret olabilir. Hadi açıyoruz yirmi ikinci küremiz. Oo.
Biliyordum böyle olacağını.
Neyse geliyor geliyor. Güzel şeyler geliyor.
Oh.
Sıkıntı yok. Gelecek gelecek.
Neyse bu ezikleri birleştireceğiz zaten birazdan. Evet, tekrar devam ediyoruz.
Abi iki bin on beş senesinin kostümü değil mi ya?
Ne iki bin on beşi iki bin on iki <laughs> Devam. Son yirmi abi. Hadi be Riot. Hadi be. Gör bizi Riot be. Enes sen üçten geri sayar mısın? Sen güzel sayıyorsun.
<laughs> Abi üç, iki, bir, sıfır.
Hadi Riot. Hadi.
Şey abi.
Abi kim cenabet? Lütfen ya.
Hemen geliyoruz abi.
Son on dokuz abi. Hem bir saniye. <laughs> Beyler bir saniye ben bir duş alıp geliyorum.
Abi on beşte gelecek ya.
Hop. Abi bu ne ya?
Aç aç. <clears throat> Gelecek gelecek aç.
Devam. Devam, inanıyoruz hadi.
Çok, çok şey geldi aç.
Abi on beşte gelecek, on beşte.
Hadi oğlum. Biz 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 son on beşten sonrasına inanıyorum ben ya. Güzel şeyler gelecek. Of bak. Oyun beni seviyor oyun.
Oy güzel.
Kod adı Renekton. Renekton oynadım biliyor ve bana Renekton yolluyor.
Güzel.
Bunu kesin açıyoruz bu arada. Bakacağız şimdi en son videonun sonunda hangisini açalım açmayalım ona bakacağız. Ganimetleri ekliyoruz abi. O keyif yüksek şu an, mutluluk, serotonin, o.
Oy ana.
Abi tam benlik kostüm.
Bu var yalnız.
Elementalist Lux.
Bu var yalnız.
Olsun olsun.
Olsun mavi. Öz öz.
Özdür özdür. Evet. Motivasyonu tavan yaptık şu an abi. Çok kötü bir şey geleceğini biliyorum. O yüzden hiç üzülmeden on altıncı küremizi açıyoruz. Abi Twitch'in bütün iğrenç leş kostümleri çıktı amına koyayım. Daha kötü kostüm çıkma ihtimali yok diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam şimdi geldi abi on beş.
Son on beşe geldik abi. Hadi.
Şimdi geldi.
Hadi bakalım. Oh. Yani.
Sırf bu kostüm için oynayacaksın.
Tamam, sırf takipçiler özel Heimerdinger oynayacağız abi bu kostümle.
Evet. <chuckles>
Sıkıntı yok, oynarız. Devam. on dördüncü kışın seçilmiş iki bin yirmi üç küresini sizler için açıyorum. Sayın seyirciler, hazır mısınız? Seyircim yok.
Aç. Ma.
<laughs> Shurima çöllü zillin geldi. Evet, son on üç. Hop.
Evet.
Evet.
Güzel.
Baron Von Veigar Paint'le griye boyanmış Veigar kostümü çıktı. Evet, devam ediyoruz abi. Son on iki küremiz. Hop. Kanlı Aytray'ın damarı. Olsun, güzel. Destansı kostüm kristalinden devam ediyoruz.
<unintelligible>
Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de çekilişe kat- katılmak istiyorsanız bu videonun altına katılmak istiyorum ve kullanıcı I D'ni yazıp kanala abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Devam. Evet, kışın seçilmiş iki bin yirmi üç küresinin on birinci küresindeyiz. Açıyoruz. Güzel bak. Kartuş'un gerçekten kartuş olduğu kostüm abi. Kartuş normalde çok yakışıklı bir adam.
Abi bu Michael Jackson değil mi ya?
Ama
Güzel.
<laughs> Michael Jackson Kartuş üç çıktı bizlere abi. Güzel bu arada. Evet, kışın seçilmişi iki bin yirmi üç küresinin son on küresini açıyoruz sizler için sevgili seyirciler. Devam ediyoruz. Evet, devam edelim hadi. Aha, bir tane daha bir şey geldi. Yoksa şey mi geldi? İhtişamlı öz mü geldi?
A! He he, aynen ya.
Ya da tutacak çantası mı geldi? Hop. Ah olsun, on ihtişamlı öz. Güzel. Kışın seçilmişi iki bin yirmi üç küresinin dokuzuncu küresindeyiz. Oo, kara listede ama olsun.
Hmm. Çok.
Berkay kardeşimin kara listedeki kahramanı için uzay serüveni Kayn çıktı. Artık Blacklist'ten çıkıyor Kayn. Sevgili izleyenler.
<chuckles> Blacklist.
Büyük ihtimalle bir, birazdan Kayn oynayacağız. <laughs>
<chuckles>
Evet, devam ediyoruz.
Black
Oo. Oo, neler oluyor tanrım, Riot veriyor.
Güzel.
Kurban olduğum ya Resulallah. Bu da çok güzel bu kostüm. Evet, kışın seçilmişi iki bin yirmi üç küresinin son on küresinden üç tanesini mükemmel çıkardık abi. Sadece Baron von Veigar hariç devam ediyoruz. Abi Ribbon'un taş taşlı kostümünü verip bunu da verdim.
Güzel.
Bu da güzel. Devam. Evet, devam ediyoruz. Tamam, bu, bu araya kaynasın, önemli değil.
Aynen.
Sa- Eyvallah Riot. Alo. Riot.
Evet.
Abi son beş küre kaldı. Güzel bir şey yolla da yolumuzu bulak.
Tamam kardeşim, aç aç.
Tamam abi. Tamam abim, cansın abim.
Aç.
Kralsın abim.
Kardeşim.
Tamam abim, cansın abim.
Aç.
Aha, bunu açacaktık lan. <clears throat> Şeyde.
Aynen.
Sana özel mağazada çıkmış değil mi bu?
Aynen, aynen sana özel mağazada var evet şu an.
Olsun olsun. Devam. Son dört diyoruz abi. Enes üçten geri say bak.
Abi üç, iki, bir, sıfır.
Enes. Güzel say lan.
<unintelligible>
Bunu, bunu ilk defa gördüm lan. Jason kostüm. Böyle bir kostüm varmış. Evet, son üç. Evet sevgili Dozer.
üç iki bir.
Oh yeah! Son üçte Tutçek çantasını çıkarıyoruz.
<laughs>
Dozer üç yüz altmış bir takipçileri Periler Meclisi Serafin üstüne bir de on ihtişamlı göz.
Güzel. Çok güzel.
Bu adam daha ne yapsın?
En son çantayı açacağız abi. Son iki abi. Bunu neyle açalım? Bir saniye.
Bunu takipçiler için aç.
Bunu Dozer üç yüz altmış bir takipçiler için elimdeki şu özel special'la açmak istiyorum. Sevgili Dozer üç yüz altmış bir takipçileri, hazırsanız geliyor.
Güzel.
Olsun.
On.
Güzel.
Güzel. Oynar.
Destansıdan devam abi. Güzel. Son kışın seçilmiş küresi abi. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar işte tam da şu anda YouTube videosunun altına ben katılmak istiyorum ve LoL'deki I D'sini yazıp katılsın abi. Yorum yapın. Ne kadar yorum yaparsanız o kadar çok şansınız artar bu videoda. Son küreyi açıyorum.
Evet, mantıklı.
Evet. otuz küreden bakıyoruz abi şimdi. Ne yapmışız? En son şunu açalım bir veya en son mu açalım? Veya açalım ya.
Yo, aç onu şimdi de. Aynen, çıksın her şey ortaya.
Evet. Jingle B gelmeden önceki kışın seçilmişi iki bin yirmi üç Türkçek çantasını açıyoruz sizler için sevgili Dozer üç yüz altmış bir takipçileri. He. He. Mega Aurelion Sol. Tamam.
Yok.
Şimdi abi ne yaptık? otuz tane kışın seçilmişi küresi açtık. Elementalist Lux'u çıkardık. Zaten vardı bizde, olsun. Bozulmuş Yemin Riven da varmış. Çok sevindik ama olsun. Neye çıkardık ihtişamlı? Hop, Kodalı Renekton. Efsanevi üçüncü kostümümüz. Hop. Bu da varmış oğlum bizde. Olsun.
Evet.
Olsun olsun. Bunları şimdi birazdan böyle birleştirip bir şeyler çıkaracağız. Şimdi bizim kumarda iyi olduğumuzu bilenler bilir. Bilmeyenler de birazdan bilecek. Şimdi bakın şimdi ne yapıyoruz abi? Cehennemlik Mordekaiser bir. Ejder Bıçak Talon iki. L B'nin Paint'te boyanmış kostümü Günahkar Leblanc üç. Evet. Hop. Evet gene kötü bak, yüz turuncu öz verdiyse kesin leş bir kostüm geliyor abi. Tırtıl Kog'Maw. Bilemedim lan, bilemedim lan.
<laughs>
<laughs> Cücücüm Veigar'ı aldık abi, olsun. Ne kadar çok Veigar kostümü o kadar çok Baron ve Veigar varmış lan sende. <laughs> Hatıra birleştiriyoruz ki hatıra gelsin. üç tane eziklerden. üçten geri sayar mısın Enes'ciğim?
üç, iki, bir, sıfır.
Enes. Say oğlum.
Bas abi bas.
Bozdun amına. Gene leş bir şey geldi ya. Cin Vladimir.
on.
<laughs> Bakıyoruz ezik kostüm var mı da? Şurada bir tane S K T T bir Nami gördük. Suç Baronu Twitch gördük. Bir de şurada tek balta Olaf'ı gördük.
T K T Nami şey mavi mavi.
Aa, pardon pardon pardon. Şunu çıkartalım, bunu ekleyelim.
Nami'yi çıkar oradan.
Oo, gene yüz turuncu. Bak bu kostüm sana bir şey diyeyim mi? Güzel kostüm bu arada.
İfrit.
Q'sun şeyi splash artı görüntüsü falan çok güzel bu arada. Ne kaldı burada? Ezik kostüm. Ah, ölüm ee, Hecarim. Başka ezik var mı? Başka ezik şu var. Zilean var.
Diana.
Ar Diana nerede lan?
Diana Diana.
Kör oldum.
Hemen bak üstte.
Aa, Taric var, tamam.
Renekton'un yanında.
<clears throat> Taric de varmış. Bunu ben üçten geri saymak istiyorum abi.
Hemen onun yanında zaten.
üç. He, gördüm gördüm. üç, iki, bir. Gene yüz turuncu özüm geldi. Hiçbir şey vermiyor. Ah, sonunda verdi. <laughs> Sağlıyor. Az trash. Şimdi aha burada bir tane daha ezik kostüm varmış.
Gene hatıra olsun.
Bir ezik, bir Diana daha. Başka ezik kostüm. Şimdi hesaplayalım. dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Renekton'u açacaksın.
Yani bir tane koyabiliyoruz herhalde çıkartırsak. <clears throat> Buradan ne leş olabilir? Ya da şey yapalım. Önce bir açacaklarımızı açalım da. Dur. Bir saniye. Renekton'u açıyor muyuz?
Aynen Renekton'u aç.
Geliştirip kaldır kostüm ediyorum.
Aç aç onu.
Tamam. Telefon, bir dakika, telefonum çalıyor. Geliştirdik. Bunu açtık abi. Başka burada açmak istediğimiz, şunu ayrıştırıyorum kanka. Bu var zaten.
Aynen aynen ayrı. Bundan bayağı geliyor çünkü.
bin altı yüz yirmi beş geldi. Güzel. Bozulmuş yemin ribbon.
Onları birleştirirsin ya Kayn'la birlikte.
Bu var. Ya da birleş. Şunu açalım mı?
Altta Kayn da var. Aç. Hı hı.
Kartuş da oynadı. Kartuş da açabiliriz istersen. Bunu açıyorum o zaman.
İkisini de açarsın ki. Yetiyor.
Tamam, bunu aldık. Üstüne geldik, kartuşu açıyorum.
Artık aç. Aç aç. Bence de mantıklı.
<coughs> Çünkü bu kostüm yakışıklı kostüm.
Oyun bozuldu ana.
Tamam, bunu da açtık.
Gerisini birleştir bence.
Süslü püslü olmuşuz. Şimdi buradan Sion'dan şu Nami'yi, abi de Diana'yı birleştiriyorum. Ver artık güzel bir şey Riot Bey. Hadi bir Riot.
Hamsi Nami geldi abi.
Evet.
Dur bakalım güzel bir şey varsa etkinleştirelim burada ya. Havuz partisini geç. Tarihi geç. Bu imkanı yok. Işık muhafızı mevcutmuş. Bu da mevcut. Bu da mevcut. Mevcutları birleştireyim mi?
Birleştir birleştir.
Hadi bakalım. Hadi dalalım. Ver güzel bir şey artık. Hakem Katarina ne abi? Seni iki bin mi? Riot. Olmadı olmadı.
Şimdi iki mavi bir kırmızı, iki mavi bir kırmızı yap bence.
Tamam, seni mi kıracağım? Burada beğendiğin var mı? Seraphine geç. Jace'i geç.
Yok.
İki mavi bir kırmızı diyoruz.
Yok yok.
Tamam. İki mavi bir kırmızı.
Ya bence öyle yap. Bilmiyorum.
Tamam. İki mavi bir kırmızıdan devam. Riot güzel bir şey ver bize, güldür yüzümüzü be abi. İğrenç bir şey geldi gene ya. Oğlum nerede bir leş kostüm var? <laughs> Bize veriyor ya.
Bu ne kardeş?
Yeniden işliyoruz. Gay kostümü koyup güzel bir şey çıkaracağım buradan, izle şimdi. Hadi Riot. Evet. Evet, işleme başarısız olmuş. Riot bize artık kostüm vermiyor abi. Bir daha deniyoruz abi. Abi şöyle. Bir dakika, babaannem arıyor. Serafin koymuştuk herhalde. Oo. Riot. Evet abi, bozuldu. Ne yapıyoruz? <clears throat> Korkmuyoruz abi.
<chuckles> Oyun.
<laughs> Oyun bize vermiyor. Bunlar kalıyor abi. Bunları halledeceğiz sonra. Hiç önemli değil. Şu anda bunun düzelmesi en az yarım saat. O yüzden sevgili takipçilerimi bununla bekletmek istemiyorum abi. Videonun başında dediğim gibi abi, çekilişimiz beş yüz abone olunca başlayacak abi. beş yüz aboneye özel çekiliş gerçekleştireceğiz. Tek yapmanız gereken bir videonun altına LoL'deki kullanıcı I D'nizi yazıp yorum atmak ve bize abone olmak. Aboneler arasından kişileri belirleyip çekilişi başlatacağız. Çekilişin de videosunu çekeceğiz. beş kişiye bin altı yüz R P hediye ediyoruz. Videoyu bu ana kadar izlediyseniz sizleri çok seviyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla.
Goodbye.
Goodbye.